Merhaba hanımlar, Oya ve Dantel Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bu videomuzda böyle gerçekten çok güzel, ben çok sevdim bunu. Boyanın yapım aşamasını anlatacağız hanımlar hep birlikte. Öncelikle yazmamızın tığ battısını yapalım. Bizim için gerekli olan hanımlar. Bu arada ilk başlarken söyleyeyim, tığım yirmi iki numaradır. Tığım yirmi iki numara. Kullandığım ipler hep Leylak markası arkadaşlar. Leylak markası hep soruyorsunuz. Leylak e, oya iplikleri. Ve bizim için gerekli olan böyle küçük yazmalarda kullandığımız en küçük halkaya ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi oyamıza başlayalım. Vereceğimiz arayı belirlemek için ben böyle pimpirikler yaptım arasına. dört tane pimpi, e, pimpirik sonrası bu yaprak kısmını kurdum. Pimpirikleri nasıl yaptığıma gelince şöyle sökeyim, tekrar anlatımını yapayım. Yazmamızın tığ battısını yaptıktan sonra ilk yuvaya ipimizi sabitleyip iki zincir çekelim. Başına bir kez dolayıp diğer yuvaya girelim. iki, iki alalım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekelim. Çıkmış olduğumuz bakın bu iki trabzan arası beş zincirimizi kapatıp pimpirini yapalım tepeye. bir, iki zincir çekip diğer tığ battısına sık iğne ile kapatalım. Tekrar iki zincir çekelim. Başına bir kez dolayıp diğer tığ battısına girelim. iki, iki alalım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekelim. Bu aradan batıp pimpiriğini yapalım. iki zincir çekelim. Bir diğer tığ battısına sık iğne ile kapatalım. Vereceğiniz arayı belirlemek için bu işlemi yapabilirsiniz hanımlar. Ben bir, iki, üç, dört tane pimpirik koydum araya. Sizler istediğinizi koyabilirsiniz, istediğiniz sayıyı. Şimdi gövdesi için örümcek çekiyorum. altı zincir çekiyorum örümceğimin tepesine. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Oyamı döndürüyorum. Döndürdük. Örümceğin tepesine altı zincirimi kapatıyorum. Bir yuva elde ediyorum. Bakın böyle. bir, iki zincir çekip düz yüzümüzü dönelim hanımlar. Yuvamızı alalım. Başına bir kez dolayıp yuvanın içine girelim. İki zincirimizi. Yuvamızı elde ettikten sonra iki zincir çektik. Başına bir kez doladık. Yuvanın içine girdik. İlmeklerimizi iki, iki aldık. Başına bir kez doladık. Yuvanın içine girdik. Önce bir kez aldık bu sefer. Sonra iki, sonra iki. Başına iki doladım. Yuvanın içine girdim. iki, iki, iki aldım. Başına iki doladım. Yuvanın içine girdim. Önce bir kez alıyorum şimdi.
Sonra iki, sonra iki, sonra iki. Böyle yaprak formunu veriyoruz hanımlar. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bakın aradan battım, kapadım. Şimdi burayı sık iğnesi yapıyorum. iki, üç, dört, beş tane sık iğnesi yaptım. altıncı sık iğnemi yuvada tamamladım. bir, iki, üç zincir çektim. Yuvaya battım, kapadım. Bu ortası oldu. Şimdi iki zincir çekiyorum. Başına bir kez dolayıp yuvaya giriyorum. Yine yaprak yapacağız. iki, iki aldım. Başına bir kez doladım, yuvaya girdim. Önce bir kez aldım. Sonra iki, sonra iki. Başına iki doladım, yuvaya girdim. iki, iki, iki. Başına iki doladım, yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Çıkmış olduğum son trabzana girdim, kapadım. beş tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. altıncı sık iğnemi yuvada tamamlayıp kapatıyorum. Böyle hanımlar. Şimdi tekrar aynı boyutta çıkarken yaptığımız gibi örümceğimizi çekiyoruz. Aşağıdan bir, iki, üç kutucuk sayıp dördüncüye inip sık iğneyle kapatıyorum. Bakın şimdi ne yapıyoruz? Pimpirik yapmaya devam ediyoruz. iki zincir çektim. Başına bir kez dolayıp diğer tığ battısına girdim. iki, iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. beş zincir çekiyorum pimpirikte. Aradan batıp pimpiriğini yaptım. bir, iki zincir çektim. Diğer tığ battısına sık iğne ile kapadım. iki zincir çektim. Başına bir kez doladım. Diğer tığ battısına girdim. iki, iki aldım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aradan battım, kapadım. iki zincir. Diğer tığ battısına sık iğne ile kapıyorum. Vereceğimiz arayı belirlemek için bu pimpirik kısmını yapıyorsunuz hanımlar. Sonra tekrar bu gövdeyi hazırlıyorsunuz. Ve en sona da üst kısmını yapacağız. Evet hanımlar, şimdi ikinci renk ipimi alıyorum. Görüntüde sorun var mı diye kontrol etmek istiyorum. Sanırsam güzel. Şimdi bu ortaya bakın üç zincir çekip kapatmıştık. Ortası demiştik. Buradan ipimizi sabitliyoruz.
bir, iki zincir çekip yazmalarda kullandığımız en küçük halkayı alıyorum hanımlar. Yazmalarda kullandığımız en küçük boy halka. Halkanın içine ipimi sabitledim iki zincir çektikten sonra. Bakın. Şimdi dört zincir çekip bir, iki, üç, dört halkaya batacağım. Bu işlemi on kez yapıyorum. dört zincir çekip batma işlemini. bir, iki, üç, dört halkaya bat, kapat. bir, iki, üç, dört halkaya bat, kapat. Bu işlemi on kez yapıyoruz hanımlar. Halkanın içini dolduruyoruz. dört zincir çekip halkaya sık iğne ile kapatalım. bir, iki, üç, dört halkaya sık iğne ile kapatalım. on kez bu işlemi yapıyorum. Sayalım şöyle bir. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz oldu. iki tane daha yapacağız. dört zincir çekiyorum. Halkaya kapatıyorum. dört zincir çekiyorum. Halkaya kapatıyorum. Evet hanımlar. on kez yaptık. Şimdi bir, iki zincir çekip tekrar ikinci halkamı alıyorum. Bu arada hanımlar bazı yorumlarınız e, benim elim yanmıştı. Yeni yeni kendine geliyor arkadaşlar. E, kötü bir görüntü olduğunu e, elinizin üzerine bant kapatmamı istediniz. Yanık arkadaşlar, nasıl kapatabilirim? Nasıl bir kötü görüntü olabilir? Kaza işte, elim yandı. Yapacak bir şey yok. Şimdi iyi olmuş hali. E, yanmış bir şeyin üzerine de yara bandını nasıl örtebilirdim acaba? O, o yüzden izleyici, izlemiyorsanız izlemeyin. Yapacağım bir şey yok benim. İki zincir al, çektim. Halkamı aldım. Sabitledim. Tekrar bir, iki, üç, dört. Bu halkamın içine de dört zincir çekip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip kapatıyorum. Bu işlemi yine on kez yapacağım bu halkama da. Evet hanımlar, bu halkamı da dört zincir çekip batarak on kez doldurdum. Şimdi yine iki zincir çekiyorum burada. Son halkamı, üçüncü halkamı da ekliyorum. Kapatıyorum. Şimdi yine dört zincir çekip bir, iki, üç, dört zincir çekip bu halkama da on kez dört zincir çekip batacağım. bir, iki, üç, dört halkanın içine kapatalım. Bu işlemi on kez yapıyorum. dört zincir çekip kapatma işlemini. Evet hanımlar, bu halkama da yaptım. Bakın şöyle halkalar üç tane dizmiş olduk. on tane dört zincir çekip batarak bütün halkalarımıza. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu ucu bakın şurada iki zincir çekerek çıkmıştık. Oraya geldik. Şöyle tutalım. Bakın buraya geldim. Sık iğnesi yapacağım. Buraya kapatıp dibindeki sap kısmına iki zincir çekerek çıkmıştık ya arkadaşlar. Buraya üç tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki ve üç. İlk başladığım noktaya buraya da batıp bir sık iğnesiyle tamamlıyorum. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, oyamızın yapım aşaması böyleydi. İnşallah anlatabilmişimdir işte. Evet arkadaşlar, kamera arkasında ben fazlalık iplerini temizledim. Oyamız böyle, sonuç böyle oluyor. Yapım aşaması böyleydi. İnşallah anlatabildim. Yapacak olan arkadaşlar hepinize kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımıza desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Bu ara Ramazan-ı Şerif'e az kaldı. Ramazan'a gireceğiz arkadaşlar. Tatlı telaşımız, tatlı hazırlıklarımız var. Rabbim hayırlı Ramazanlar etsin inşallah cümlemize. Nice Ramazanlara erdirmeyi nasip etsin. O yüzden yorumlarınıza biraz geç cevap veriyorum. Affınıza sığınıyorum. Hepinize kolay gelsin. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın inşallah. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.